Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu bölümde ne yapacaktık? Sudoku'da herhangi bir yere soru işareti koyduğumuzda bize uyarı mahiyetinde bu ekranda, yani şu an şimdi şurada birkaç ekleme yaptım. Onları baştan anlatayım. Burada dedim ki hani zaten şurada şey demiştik. Eğer alan boş değilse. Buraya da geldim. Eğer dedim string değeri target nokta value'nun, yani target nokta value'nun metin değeri soru işaretine eşitse burayı çalıştır. Değilse şurayı çalıştır diye bir kod yazdım. Onu şuradan sileyim. Hop. Ha, bu şimdi kal soru işareti diye bir alan açacağız şurada. Burayı zaten daha önce oluşturmuştuk. Sub soru işareti. Şimdi bunun içerisinde yukarıda target verdim. Yine ben target'i vereceğim alt range olarak. Şimdi bu bölümde soru işaretinin içerisinde kullanacağım bir liste yapısı olacak. Bana bulunduğu bölgelerden sayıları toplayacak. Eksik olan bizim yazabileceğimiz mantıktaki sayıları bize söyleyecek. Ha, diyecek ki buraya 3 koyamazsın ama 6 koyabilirsin diyecek. Bunu kodlamak için de hani yani bir değer yapısı oluşturmak için de bir liste oluşturacağım. Dim numara listesi diyeyim. Yani İngilizce. As object olacak. Şimdi yapacağım şey bir array list. Yani içine eklemeler, çıkarmalar, bölmeler, çarpmalar. Yani ucu açık listeler deniyor. Uzun liste, sınırsız liste, artık nasıl derseniz. Şimdi set number list eşittir create object. Dedim ki obje yarat. Nereden yarat? System nokta collection nokta array list yarat bana. Sistemin koleksiyonlarından array listi bana yarat dedim. Şimdi geldim şuraya. Şimdi array list nedir? Ufak tefek anlatayım biraz.
Array list mesela değerlerini random atabileceğiniz, herhangi bir sınırı olmayan, istediğiniz kadar ekleyip istediğiniz kadar çıkarabildiğiniz, canlı etkileşimde olan, sabit değer grupları olmayan bir sistem. Mesela ben number list nokta add dediğimde Ahmet diyebiliyorum. Sonra mesela yine number list add dediğimde aynı şekilde number list remove at diyerek işte Halil dediğimde diyecek ki yani listeden Halil'i kaldır diyorum. Değeri kaldır. Değeri ekle diyelim. Bunun gibi mesela başka ne var? Mesela diyelim ki düzinelerce değer eklediniz. Uzunluğunu merak ediyorsunuz. Numberlist.count derseniz işte diyecek ki mesela 30 hane uzunlukta ya da diyelim ki Ahmet diye bir değeriniz var. Bu listenin içinde Ahmet var mı yok mu diye kontrol etmek istiyorsunuz. Şöyle contains Ahmet dediğinizde listenin içine bakıyor. Ahmet diye bir değeri içeriyor mu? Değeri içerir mi? Mesela diyelim ki bir sürü diziniz var ama benim dizimin en başında Hatice diye bir şey olsun. Number list nokta insert 0 virgül Hatice. Şimdi ben dedim ki 0. yani ilk değerimi Hatice yap. Gerisini arka arkaya bindir. Ne var ne yok. Sizin 500 tane değeriniz de olsa 0 Hatice'yi koyup geri kalanını arka arkaya geri yerleştiriyor. Diyelim ki ben işte yüzlerce şeyim oldu. Temizlemek istedim. Number list nokta clear diyorum. Temizleyebiliyorum. Yani bunun gibi böyle bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü mantığı var. Kısacası hatta mesela şey var. Number list nokta sort. Bu ne işe yarıyor? Diyelim ki 1, 3, 5, 7, 9 verdiniz. Araya 30 attınız, 20 attınız. Karışık karışık verdiniz. Sort diyorsunuz. Birden işte en büyük sayı neyse ona göre diziyor. Yani sıralıyor. Şimdi array list'in güzelliği, avantajı diğer array'lerden veya dizilerden üstünlüğü bunlar. Yani doğru noktalarda kullanırsanız mükemmel olaylar yaratıyor sizin için. Şimdi ben burada Array oluşturdum. Bir tane array var. Ben buraya değer atacağım. Şimdi ben buraya soru işareti koyduğumda şu satırlara bir baksın. Sütunlara bir baksın. Benzersiz değerleri, yani gördüğü benzersiz değerleri array'imin içine toplasın istiyorum. Şimdi ya next satır. Şimdi yukarıda daha önceden oluşturduğumuz nerede o? Aktif değer diye bir şey olacaktı. Arıyorum şu an. Nerede oluşturmuştuk biz onu? Aktif değer, aktif değer, aktif değer düşünmeye çalışıyorum ama sanırım oluşturmadık. Oluşturayım. Diyeyim. Aktif değer as string diyeyim. Şuraya da geldim. Dedim ki benim bir aktif değerim var. Ama şey pardon, önce if diyeceğim. Bazı tanımlamalar yapayım en azından boş yere aktif değeri yapsın. Aktif değer çalışsın. Eşittir. Cstr string'e çevir. Neyimi? Sayfam nokta cells satır satır düzenli dönecek ama sütunum sabit olacak. Sütunum. O sabit. Satır 2'den 10'a kadar değişecek ama sütunum sabit olacak. Eşitledim. Sonra dedim ki hop şuraya gel. If dedim. Aktif değer eşit değil boş. Yani boş değilse if dedim yine. Aktif değer eşit değil soru işareti dedim. Soru işareti de değilse if dedim, pardon, and dedim. Satır eşit değil satırım. Yani zaten değişen bölgeyle aynı olmasın istiyorum. Bunları verdikten sonra başka da çok bir şeye gerek yani şimdilik şuraya gel. Heh. Şimdi eğer if number list nokta contains aktif değer eşittir false.
Then end if. Dedim ki numara listemin içerisinde aktif değer yoksa diyerek belirttim. Number list nokta add aktif değer. Dedim ki number list nokta add'ime aktif değeri ata. Bunu yaptım. Satırları dönecek. Döndükçe işte aktif değeri bulacak. Yani mesela şu satırdan yukarı aşağı inerken diyecek 9'u bulacak. 9 diyecek yok. Sonra 5'i bulacak. 5 yok diyecek. Sonra 2'yi bulacak. 2 de yok diyecek. Tamam, satırlar diyelim. Next sütun. Yine bunun içinde benzer bir mantık. Yani neredeyse aynı olacak. Cstr sayfam nokta cells. Zaten yukarıda az çok mantığı anlattığım için. Şimdi burada benim satırım sabit olacak. Ama sütunlar değişecek. 2, 3, 5, 3. sütun, 4. sütun fark etmez. Değişecek. Şimdi if diyeceğim. Aktif değerim eşit değil boş. And if aktif değer eşit değil soru işareti ve sütun eşit değil sütunum. Yani benim zaten değişen bölgemle aynı olmasın. Ne oldu? And dememişim bu arada. End if dedim. Şuraya geldim. Şimdi if number list nokta contains aktif değer eşittir false then end if. Dedim ki aktif değerimin içinde, pardon, number listimin içinde bulduğu değer mesela şurada 3 satır bölümünde, yani F sütununda 3 değeri yok ama 4 satırında 3 değeri var. Onu bulduğunda buna ekle diyeceğim. Nokta add aktif değer. Şimdi bir denemesini yapalım. Mesela şuraya nokta koyayım. Şuraya değil de direkt değer aldığı yerlere koyabilirsem bugün. Heh. Şimdi geldim, bakın şurada bir soru işareti koydum. Hop. Niye çalışmadı? Ha, çalıştı. Şimdi buradayken şuraya da koyayım. Şöyle. Bakın buradayken hop şuraya geçti. Dedi ki target nokta volume benim soru işareti. Ha dedi, o zaman şurayı çalıştırayım. Şu bölümü açtı. Baktı şuraya geldi. Dedi ki aktif değerim şu an kaç? 9. Yani şuradakini buldu. Baktığınız zaman F2'deyim şu an.
F2'de 9'u buldu. Dedi ki benim bu number listimin içinde bu yok dedi. Ekliyorum dedi. Ekledi. Sonra geldi ne buldu? Yani gitti gitti gitti. Soru işaretini gördü ama ben soru işareti değilse dedim. Burayı geçti. Geldi boşları zaten geçiyorum. Boşun bir manası yok. 5'i buldu. 9 eklemişti. 5 ekledi, 2 ekledi. Şimdi satır döngüsünü bitirdi. Sütuna geçti. Böyle dönecek şimdi. Şimdi bakın şurada bir tek 8. Şurada hepsini gezdi. 8 diye bir değer bulmadı. Şimdi burada tekrar geldi. 5'im zaten var dedi. Soru işaretini geçti. 3'e geldi. Bitti. Baktığınız zaman değerleri alıyor. Şimdi bir de bu öbeklerin içine aratmam lazım. Öbeğin içini de şöyle aratacağım. Şu mesela farem nerede? Burada. Mesela bu öbeğin içinde soru işareti koyduysam bu öbeğin içini kontrol edecek. Yine bulduğu aktif değerleri bana getirecek. Şimdi for ne desem ki bunu? M index diyeyim. Yani bulamadım şu an. Index diyeyim. Şimdi ben öbek listemi bir arattıracağım. Hani hangi öbekte olduğumu bulmak için. Hatırlıyorsanız önceki bölümlerde bir öbek listemiz vardı. Bölüm bölüm hangi öbeğin hangi alana sahip olduğunu söylüyordu. Şimdi aynı şekilde L bound yani low bound ve upper bound, lower bound, upper bound diyerek en minimal değeri ve en büyük değerini bulduruyorum. Yani araya bir soru eşittir koyacağım. Next m index. Şimdi benim bir öbek arayıcım vardı hatırlıyorsanız. Öbeklerin içini taratırken öbek arayıcı kullanıyordum. Bir fonksiyonum vardı. Şimdi yine göstereceğim. Ben bu öbek arayıcıyı burada da kullanmak istiyorum. Öbek alan bulucu muydu? Evet. Öbek alan bulucu. Bulucu. Ne istiyor benden? Öbek alanı istiyor. Ben öbek alanı nasıl vereceğim? Öbek listin m indeksi diyeceğim. Ve benden bir tane de target istiyor. Pardon, şurada. Target'imi de zaten yukarıdan ana bölümden getiriyorum. Onu da verdim. Yani eşittir. Ben buradan hatırlıyorsanız orada true false döndürtüyordum. Yani doğru öbek alan bulucu buldu. Öbek bu manasında bir nevi. Öbeği bulduğumda for each açsın. Aleykümselam Mehmet Reis. Şimdi For each açsın. Hücre içinde, hücre bir alan içinde dönecek. Burada alanı tekrar vermek istemediğim için sayfam nokta range, öbek listimi zaten biliyorum. Öbek alanım yani. Hem hesabı para geldi. Hem indeksimi verdikten sonra şu anki o 9'un 3'ün soru işaretinin olduğu yerde Mehmetciğim dur. Soru işaretinin olduğu yerde öbeğimi buldum. Ben bunun içine girdim. Şimdi tek tek döneceğim. If diyeceğim. Number list nokta contains convert string'e çevir. Hücre nokta value. Hücrenin değeri benim şeyimin içinde yoksa false diyelim. And hücre yine cstr desem daha iyi olacak. Hücre nokta value eşit değil boşluk and bir de ne desem, hücre nokta adres eşit değil target nokta adres. Ama birazdan cevap vereceğim. Then and if bunların hepsi sağlanıyorsa number list nokta add cstr hücre nokta value. Ha, bu arada şurada şöyle de yapabilirdim. Hiç bu kadar uğraşmaya gerek yok. Aktif değerim diye bir şeyim var benim. Cstr hücre nokta value. Böyle yapsam daha güzel olacak. Şuraları hücre nokta value yazan yerleri aktif değer tatlım. Şurada açalım kenarda. Affedersiniz. Ne diyecektim? Şu hücre nokta value yazdığımız yerleri aktif değere çeviriyorum. Zaten değere eşitledik ama burada hücre nokta adresi bırakıyorum tabi. O ayrı.
Şimdi ben bunları eşitledim. For m index diyeceğim ki bu 1'den 9'a kadar gitsin. Next m index. Ya bu 1'den 9'a kadar niye gitsin? Şimdi benim alabileceğim değerler belli. 1'den 9'a gidecek. Burada da alan aratacağım. Diyeceğim ki hani bu değer var mı şeyin içinde? Yani if number list nokta contains, burada yine şuraya bir aktif değer diye bir şey vereyim. Yani bu şu anki aktif değerim anlamına geliyor. M index ama ne CSTR metne çeviriyorum. Ha, bu metne çevirmenin bir manası var mı? Yok. Ama ben daha doğru olacağını düşünerek bunu yapıyorum. Yoksa tamamen rakamsal değer de aldırabilirim. Eşittir false then end if. Yani şu an mesela indeksim 1 iken bakıyorum numara list nokta contains içinde şimdi bir sürü değer topladık. 1 var mı? Yok mu? Yoksa tamam. Ne güzel, 10 numara 5 yıldız. Yani şurada şey oluşturacağım. Bana dönecek şeyi. Dim m text as string. Bir saniye. Heh, şimdi geldim. OBS'ten de bir bakayım. Bir sorun var mı? Yok. Tamam. Sanırım sesim de geliyor. Kameram da var. Tamam. Şimdi dedim ki bu yoksa m text eşittir m aktif değer yani. Art şey diyelim. Şöyle yapalım. Ve m text. Burada ne dedim? M text eşittir aktif değer diyelim ki 1. 1 koyacak. Bir boşluk, tire, bir boşluk. İşte m text neyse. Biriktire biriktire gelecek yani. Şurada da msg box m text desin. Şimdi Aşağı in. Buraya geldim. Bakın 9'u buldu. Yani bu 9 dediğim şu an şuradaki 9. 9'u buldum. Hop dedi. Aşağı böyle iniyor takır takır takır, soru işaretini geçti. Boşluğu geçti. 5'i buldu. Bakın satırda 5'i buldu. Eşitledi. Hop 2'yi buldu. Buraya geldi. Ha, en altta da 2'yi buldu. 2'yi geçtikten sonra burayı bitirdiğine göre dedi ki ben artık şuraya bakayım. Şimdi buraya geldi. Şurada boşu geçti. Baktı orada 8 var. 8 benim değerimin daha önce yok. 8'i aldı. Şimdi 5'i zaten şu 5'i zaten şurada aldığı için 5'e bir daha bakmıyor. Diyor ki benim de zaten 5 var diyor. 5'i geçiyor, 3'e geldi. 3'ü de geçti. Sonra öbek alanının içinde döndü. Ama öbek alanının içinde herhangi bir eklenecek değer bulamadı. Zaten 9 ve 3'ü kendisinden eklemişti. Bana dedi ki bakın şuraya. Ben buraya 7'yi, 6'yı, 4'ü ve 1'i verebilirim dedi. Mesela ben buraya 7'yi verdim. Hop şuraya gel. Şu noktaları kaldıralım artık. Ya mantığı gördük. Artık bu şekilde hop basıyorsun hop geliyor. Hop basıyorsun hop geliyor. Evet. Şimdi ben geldim şuraya bir soru işareti koydum. Bana diyor ki 8'i, 5'i, 4'ü verebilirsin. Tamam dedi. Ben buraya geldim 8 verdim. Örnek veriyorum şu an. Hatta hemen şurayı dolduralım. Buraya geldim soru işareti koydum. Bana dedi ki 9, 4, 2 verebilirsin. Atıyorum kafadan yani 9 verdim. Acaba buraya ne verebilirim? 3 ya da 2 verebilirsin. Hadi 2 vereyim. 2 vereyim pardon. Mesela 3 verebilirsin dedi. Hani bakın bir de şu var. Sadece 3 verebilirsin diyor ama mesela ben buraya 1 girdiğimde siliyor. Diyor ki kardeşim zaten 1 var burada. 0 girdiğimde zaten giremezsin diyor. 4 girdiğimde siliyor. Altta 4 var diyor. Buraya ne gelebiliyor? 3 gelebiliyor. Buraya ne gelebiliyor? Hiçbir şey gelemiyor. Neden? Çünkü zaten şurada bir kural hatası var. 2 tane 4 yan yana nasıl olacak? Bunu sildiğimde buraya bir daha soralım. Ne diyor? 4 gelebilir diyor. Verdim 4'ü. Haşırtı blok. Yani bir nevi sudoku oynuyorum şu an. 2 verdim. Olmuyor. Niye? 2 diyor ki burada var zaten. 3 verdim. Olmuyor. Niye? 3 zaten bir OB'nin içinde var. Ben buraya ne koyabileceğim? Soruyorum. Bana ne diyor? 9 koy, 8 koy, 7 koy, 5 koy. 5 koydum. Buraya ne koyacağım? Sordum. 9 koy, 8 koy, 7 koy diyor. Başka bir şey koyamazsın diyor.
Bakın 1 var, 3 var, 2 en sonda var, 4 var, 5 var, üstte 6 var, 9, 8, 7 kaldı diyor zaten. Videonun altına, yani bu videonun altına koyarım. İsteyen kullansın. İyi seyirler.